Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size, size arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyun modu serimizin yeni bölümünde hazine avı oyun modu var. Yeni oyun modlarından bir tanesi. Bu oyun modundan sonra bir de Uno oyun modunu çekeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi buradan bir tanesini seçelim. Bunu seçelim. Amacımız modu tanıtmak zaten.
Time for trouble.
Bunu, bunu aldım ya. Şunu merak etmem lazım şimdi.
Selfie time.
Bu ne işe yarıyor? Aldık. Yıldız. Aldım.
Not the face. I'm too pretty.
I'm too ready.
Selfie time. Beauty.
Wow, eh, baby.
Not the face. I'm too pretty.
Bu bir tık elmas kapmaca gibi ya değil ya, öyle bir şey.
Brawn and beauty. Selfie time.
Karmaşık yani böyle oyun modu. on tane bitirmemiz yeter demek ki. üç, dört, beş aldık. Ve maç bitti. Evet arkadaşlar, bunu burada sizleri seviyorum. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.